Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Türkiye'de satılan en pahalı klavye ile beraberiz da bu videoda göreceğiz. Lafı fazla uzatmadan ROG Claymore 2'ye gelin hep beraber göz atalım. Şimdi bu klavyenin alameti farikası aslında 3 farklı modda kullanılabilmesi. Şu anda gördüğünüz gibi zaten klasik RGB ile işte tam boyutlu bir klavye olarak görüyorsunuz karşıda. Ancak şuradan hemen tersten biraz zor olabilir ama çıkardığımda şu anda %80 boyutlu bir TKL klavye olarak karşımıza çıkıyor bu cihaz. Böyle de kullanmaya tabii ki devam edebiliyorsunuz. Hatta bakıyorum, evet, yazmaya devam edebiliyor. Bu şekilde kullandığınızda küçük bir klavye dediğim gibi %80 boyutlarında yine aşırı da küçük sayılmaz ama daha taşınabilir, daha kompakt, oyuncuların seveceği tarzda numerik klavyeyle işim yok diyenler için. Ama özellikle WoW gibi çoklu tuşların, o makro tuşların önemli olduğu dönemdeki oyunlardan oynamak istediğinizde burayı açıyorum. Sağ tarafını açıyorum. Gelip yerleştiriyorum. Ve numerik klavye sola geçti. İsterseniz bu şekilde numerik klavye olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz de direkt olarak bu tuşların atamalarını yaparak numerik yerine tamamıyla bir burada makro tuşların olduğu bir atamayla kullanabilmeniz mümkün. Oyunlarınızı bu şekilde oynuyorsunuz. Zaten yan tarafların kapakları çıkıyor. Hemen altında yazıyor zaten hangisini hangisine bağlayacağınız. Mesela bu numpad içinmiş. Hemen şöyle takalım. Zaten manyetik olduğu için de kolayca kapatabiliyorsunuz. Bu da klavyeninki. Bu şekilde de takabiliyorsunuz. Diğer ikisini de yedekte tutuyorsunuz. Yani benim gözümde bir Transformers klavye olarak geçiyor. İster numerik solda, ister numerik sağda, isterseniz numerik hiç olmadan kullanmanızı sağlayan 3 farklı modu olan bir klavye. Tabii ki zaten RGB özellikleri mevcut ama tabii numeriği çıkardığınızda tek başına kullanamıyorsunuz. Ama en azından bu dediğim gibi WoW ve benzeri oyunları, MMORPG'leri oynayanların o komboları yapabilmek için gereken şey de ekstradan bir ele özel klavyeden almanıza gerek kalmadan rahatlıkla bu şekilde kullanabilirsiniz. Sol tarafa almanın bir diğer avantajı klavye ile fare de birbirine çok yaklaştığı için, en azından o numeriğin boşluğu olmadığı için daha rahat bir oyuncu kullanımı bizlere sağlayan klavye kendileri tam haliyle, yani ister numerik solda ister sağdaki tam boyutlu haliyle baktığımızda 461 milimetrelik uzunluğumuz, 155 milimetrelik enimiz ve 39 milimetrelik de bir kalınlığımız oluyor.
Alt tarafta da zaten bir tane süngerimiz var. Bilek desteği için gayet yeterli ama niye biraz daha uzun tutmamışlar diye düşündüm. Ben biraz daha uzun olduğunda böyle tam bileğime denk gelmesini seviyorum. Bunda da çok işe yarıyor ama biraz daha uzun olmasını isterdim. Ama tabii o da zaten biraz önce gördüğünüz gibi manyetik olduğu için şöyle direkt çıkartıp direkt takabiliyorsunuz. O da gayet kolay bir kullanım. Bir de tabii TKL şeklinde kullanmak istediğinizde alttaki pet biraz fazla uzun kalıyor. Hani orada belki ikinci bir pet koysalardı TKL kullanımı için diye de düşünmedim değil. Ben genellikle tam boy olarak kullandım ve sağ tarafta kullandım. Yani klasik klavye düzeninde. Çünkü numerik klavye kullanımına çok alışkın olduğum için üstteki tuşlardan ziyade alt taraftan kullanması oldukça basit. Bu yine numerik kısmına geliyorum. Numerik kısmında tam boy numeriğin yanı sıra üst tarafta 4 adet tuşumuz var. Bunlar varsayılan olarak medya olarak ayarlanmış. Yani şarkıyı başlatma, durdurma, ileri geri sarma ve sesi kapatıp açma. Üstteki direkt metal olan ve çok rahat bir şekilde dönebilen scroll kısmında da tabii ki ses açma kısma olaylarını rahatça yapabiliyorsunuz. Bu oldukça kolay olmuş. Gelelim bunun farklı farklı modlarına. Şu anda gördüğünüz gibi zaten tamamıyla kablosuz olarak kullanıyoruz. Hatta bu yapısıyla yanlış bilmiyorsam şu anda Türkiye'deki ve hatta dünyadaki en iyi kablosuz olarak kullanılabilen optik mekanik klavyelerden biri kendisi. 2.4 GHz'lik şuradan hemen çıkartayım. Alıcıyla beraber geliyor. Çok ufak bir alıcısı var. Yukarıda da saklanabilecek yeri var zaten sol tarafta. Buradan direkt koyup kullanabiliyorsunuz. 2.4 GHz'de çalışıyor dediğim gibi 1 milisaniyelikte gecikme var. Yani ben aşırı usta bir oyuncu falan değilim. Hani o kadar milisaniye farkını gözetemem ama kablolu kablosuz arasında ben bir fark görmedim. Yani burada daha doğrusu ben burada Asus'un söylediğiyle net bir şekilde deneyimleyebildim. Hani bunu daha iyi bir şekilde yapabilenler varsa bilemem. Dilerseniz bir adet şöyle gayet uzunca bir kablo çıkıyor ve bu kablo iki ucu da Type-C olarak ayarlanmış şekilde. Hani biraz daha yeni nesili kullanıyorlar ama benim bilgisayarımda Type-C portu yok ya da o dolu, ben onu başka şeyler için kullanıyorum, veri aktarımı için derseniz içerisinden bir tane dönüştürücü çıkıyor. Diğer ucunu buna şöyle rahatlıkla takarak 3.0 portundan Tip A'dan bağlayabilirsiniz. Kablolu olarak kullandığınızda aynı zamanda burada USB pass-through da var. Yani siz bunu klavyeye takıp diğer ucunu bilgisayara taktığınızda üst taraftaki USB portunu da ekstradan başka bir cihazınızı bağlayabiliyorsunuz. Hatta bunu normalde yapan klavyelerde iki tane USB çıkışı olur. Bir tane daha bilgisayarınızda şey yapıp yakına çekmiş olursunuz. Bunda öyle bir sıkıntısı yok. Hatta böyle ufak tefek telefon şarj etmek için bile kullanmanız mümkün bu arada. Onu da söyleyeyim bu USB pass-through ile beraber. Kablosuz olarak kullandığınızda hemen şu piyano black dediğimiz tarafta parmak izini de biraz güzel bırakıyor. 4 adet LED ışık var ROG logosunun yanında. Bu logonun yanındaki ışıklarda size direkt batarya şarj durumunu gösteriyor. Şu anda bende full. Her bir düşte %25 bataryanız düştüğü anlamına geliyor.
Işıklar kapalı bir şekilde 90 saate varan bir ömrü var. Hatta bunda bence belki numeriği de kullanmadığınız taraftadır. Çünkü burada zaten onun pinleri de var. Taktığınızda o şey oluyor ama en azından %100 değil %80 kapasitede kullandığınızda tabii ki çok daha uzun bir şekilde kullanabilirsiniz. İçerisinde 4000 miliamperlik bir batarya var. Bununla beraber sağlıyor ama açık bir şekilde de 45-50 saate varan bir kullanım var. Aynı zamanda tabii ki Type-C'den şarj olduğundan dolayı da hızlıca şarj olabiliyor. Yani öyle eyvah şarjım bitti ne yapacağım derdi bulunmuyor. Ben hiç aldığımdan beri kablolu neredeyse hiç kullanmadım. Gerek duymadım yani rahat rahat kullanabilme gayet güzel. Ama burada önemli yanlarından biri de kendi optik mekanik switchlerini kullanması. Biz daha önce sizlere bahsettik. ROG'nin artık RX ve NX diye switch türleri var. Anahtar türleri var. Bizdeki de ROG'nin kırmızı RX, RX Red anahtarları ve ses olarak biraz sesli ama Cherry MX'in o mavisi kırmızısına nazaran biraz daha lineer yapıda gidiyor. Önemli yanlarından biri optik olduğu için o mekanik klavyelerdeki son basıştaki zorlanmayı burada hiç hissetmiyorsunuz. Yani rahatlıkla basabiliyorsunuz ve çalışma mesafesi 1,5 milimetre. Çok rahat bir şekilde hani dokunduğunuz anda siz oyun oynarken ki o gereken hızı çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yani bu açıdan aslında tam manasıyla profesyonellere de yönelik bir klavye olmuş. Eğer böyle gerçekten üst seviye bir klavye istiyorsanız bunlardan biri o ve bu değiştirilebilir olmasıyla zaten Claymore ailesi de bu yönüyle ön plana çıkıyordu. Burada da çok iyi bir şekilde geliştirmeyi başarmışlar. Tabii ki yine Armoury Crate üzerinden birçok şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki numerik klavyelere makro atayabiliyorsunuz. Ya da buradaki varsayılan olarak medya kontrolcüsü olanlara da farklı makrolar atayabilirsiniz. Ama dilerseniz buradaki Fn tuşuna basıp yine klasik sağ solla geçişleri ayarlayabilirsiniz. Ya da şöyle şu en parlağa gitgide burada basıp kısabiliyorum. Buna göre de ayarlama yapabilirsiniz. Buradaki tek dikkatimi çeken şey bence iyi de olmuş bu arada. Parlaklığının birçok klavyeye göre biraz daha düşük kalması. Aşırı parlak olduğunda gece beni rahatsız ediyor. Ha diyeceksiniz zaten Aydoğan hani bence daha parlak olsun. En azından benim kısmı ihtimalim olsun. Çok kısık kaldığında da rahatsız edici olabilir. Bu kişiden kişiye göre değişir. Şuradan şöyle çıkarttığımda RX switch'lere tekrar dönecek olursam gördüğünüz gibi daha kare yüzeyde ve 4 noktadan basıncı hissederek aslında düz bir şekilde iniyor. Yani klavyenin üstüne de bastığınızda, altına da bastığınızda, ortasına da bastığınızda daha doğrusu tuşu düz bir şekilde indiği için çok rahat bir kullanım senaryosuna sahip ve aydınlatmayı da gördüğünüz gibi çok geniş bir şekilde yaptığından dolayı şuradaki girişini de görebilirsiniz.
Net bir homojen bir aydınlatma oluyor. Yani çok karanlık alanda bile baksanız her yere eşit bir dağılım sizlere sağlıyor. Üst taraftaki boşluklardan da çok rahat bir şekilde aydınlatmayı görebiliyorsunuz. Buradaki tek sıkıntı benim için değil, yine kişiden kişiye göre değişebilir. Ben optik mekaniklere alıştıktan sonra bu rahat basış hissine alıştım. İlk başta bir zorlanıyordum çünkü tuşa sanki daha tam basmamışsınız gibi geliyor ama yazı yazarken karşınıza direkt yazılar çıkmaya başlıyor. Buna alıştıktan sonra da o dokunma hissiyatını bence kolaylaştırıyor ve rahatlatıyor. Yani parmaklarınızla daha rahat bir işlem yapıyorsunuz gibi geliyor. Ama mekaniklerde de o dokunma hissiyatına alışkın olanlar tam tersi durumda da ya ben bunu da yazamıyorum, bir türlü alışamadım sıkıntısını da yaşayabilirler. Ama artık optik mekanikler birçok markanın birçok farklı modelinde artık günümüzde var ve millet de bence alıştığını düşünüyorum bu klavyede. Tabii ki optik mekaniğin en büyük mekaniklere karşı avantajı da çok daha uzun ömürlü olması. Çünkü o mekaniğin içine optik de girdiği için mekanik yüzeyin bozulma ihtimali de çok fazla bir şekilde uzuyor. Hem o ekstradan ikinci basma kısmına gerek kalmadığı için. Mekaniklerde en fazla 70-80 milyon basım ömrü varken bunlarınkisi 100 milyona varıyor ama tabii ki bu kişiden kişiye göre değişiyor. Yani siz alıp 200 milyona da çıkabilirsiniz. 120'de 130'da da şey olabilir. Diğer klavyeler için de geçerli ama sayısal olarak zaten markaların verdiği bu değerlerde diğerlerinden uzun olması ömrünün de çok daha uzun olduğu anlamına geliyor. Sadece switch'in yapısı farklı olduğu için olası bir switch'leri yani anahtarları yenileme durumunda kendisini değil de bu keycap dediğimiz tuşların kendisini yenilemek istediğinizde RX'e uygun tuşlar almanız gerekecek. Tek sizin için dezavantajı bu olabilir. Çünkü o Cherry MX'lere uygun klasik mekanik şeyler burada uymayabilir ki zaten o dörtlü yapısından dolayı maalesef ki uymuyorlar diyelim. Genel hatlarıyla baktığımızda toplamdaki bu full set ağırlığı 1 kiloyu bulduğu için de çok iyi bir şekilde tutuyor. Ayakları da var. Ayaklarını gayet geniş tutmuşlar. Bu açıdan ben de çok seviyorum. Tek kademe ayaklık var bu arada. İki kademe olarak ayarlayamıyorsunuz. Ama hem malzeme kalitesi, nereye tutarsanız tutun bir sağlamlık ve güzel bir hissiyat veriyor. Aynı zamanda bu işte Transformers gibi oradan oraya değiştirilebilen bir yapıda olması da bence kişiden kişiye göre kullanımda çok rahatlık sağlayabilir. Örneğin ben ofiste kullanırken diyelim ya da evde olsa yazı yazmam gerektiğinde ya da numerik klavyenin bana gerektiği durumlarda bunu takabilir. Oyun oynuyorken sol tarafa alıp işte WoW'da burada makrolarımı koyabilirim. Ama zaten ben WoW oynamadığım için komple çıkartıp daha küçük bir klavyeyle kullanabilirim. Ya da arkadaşınıza işte laptopunuzla beraber oyun oynamaya gittiğinizde bu kısmı çıkartıp daha taşınabilir bir klavyeye de sahip olabilirsiniz. %80 çok büyük, çok da küçük değil. Hani orada farklı artık TKL'leri de var. Scope TKL gibi. Ama bu her birini içerisine aran yapısıyla da ve en azından benim bugünlerde baktığım fiyatı 2400-2500 TL arasında olmasıyla da Türkiye'deki en pahalı klavye Konumunda kendileri. Ya bu niye bu bir klavye o kadar verilir mi falan diyecekler vardır eminim. Bence de çok pahalı ama bu işin dediğim gibi işin birazcık profesyonel tarafı olduğunu düşünüyorum. Yani ben işte profesyonel oyuncuyum ya da e-sporcu olmak istiyorum. Orada benim yeteneğimi de çok iyi kullanabilmem için gereken bir durum. Hani herkes halı sahaya gider ama biz gideriz ucuz ayakkabılardan alırız. Zaten eğlencesine oynuyoruz diye. Ama profesyonel birinde işte Nike'ın her sene yenilenen ya da Adidas'ın o özel ayakkabılarından olurlar. Hatta aşırı profesyonelsen sana özel ayakkabı üretirler gibi durumlar var. Bu da işin işte en tepe modeli olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Sizler de ROG Claymore 2 hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Özellikle birinci neslini daha önceden kullanan varsa bu tarz yapının avantajlarını ve dezavantajlarını varsa, ben dezavantaj olduğunu düşünmüyorum, yorumlar bölümünde aktarmayı unutmasın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelememizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.